İyi akşamlar. E, incelemesini istediğiniz hisselerden biri de Quagr Granite. E, Quagr Granite ile ilgili, bu hisseyle ilgili şunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz ki halka arz olan hisse senetleri halka arz olduğu fiyatın daha da altına geldi. Yatırımcısını tamamen mahvetti, bitirdi böyle. E, perişan etti ama bu hissede böyle bir şey yok. Çünkü arz olduğu fiyatın altına getirmemişler. Tamam, en yüksek noktasından altına kadar yüzde otuz dörtlük bir kayıp yaşatmış ama ondan sonra zaten toplamış görüyorsunuz. Şu an hisse için e, ben olumsuz bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü aslına bakarsanız hisse yükseliyor şu an, yükselişe geçmiş. Bakın eğim yukarı. Hissenin kötü yerleri belli. Şurada aslında fitilleri var ama şu çizgilerden dolayı fitilleri göremeyebilirsiniz. E, ben bile zoraki görüyorum. E, eğim yukarı arkadaşlar. Yani hissenin kötü yeri, yani düşebileceği muhtemel yerleri belli. Hani bu kötü yer dediğim şöyle, yani yeni alıcısı için iyi bir yer aslında, alım yeri olan yer aslında, ama elinde hissesi olan için kötü bir yer. Çünkü düşüş olduğu yer. E, hissenin de şu an kanal alanı burası arkadaşlar. Yani alıp satım için düşünen arkadaşlar varsa alıp e, yani hemen kısa vade alıp satım düşünen arkadaşlar için e, burası alım yeri, iyi alım yeri, burası iyi satım yeri arkadaşlar. Ama uzun vade için düşünen arkadaşlar için de iyi yer, alım yerinden alıp beklenebilir. Yani kötü bir hisse değil. Yatırımcısını pek üzecek bir hisse olduğunu düşünmüyorum ben. E, Quagr Granite ile ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Şu an destek ve dirençleri vereceğim. Hisse ile ilgili analizi tamamlayacağız inşallah. Şimdi e, destek ve dirençleri vermeden önce birazcık daha şöyle büyütelim. Daha net olsun. Bu hissenin e, yukarıda arkadaşlar şurada bir hemen direnci var. yirmi sekiz sıfır üç. yirmi sekiz sıfır üçü kırması halinde hissenin yukarıda görebileceği maksimum seviyesi otuz otuz altıya kadar görebilir. Aşağıdaki destekleri ise yirmi altı doksan e, yok yirmi beş pardon yirmi beş altmış beş yirmi beş altmış beş yirmi beş altmış beşi kırması halinde hisseden e, yapabileceği, inebileceği potansiyelde yirmi dört on bir. Yani hisse yakın zamanda bu kanal aralığında arkadaşlar hareket ediyor zaten. Yani hissenin kötü yeri belli, iyi yeri belli. Artık gerisi size kalmıştır. Biz bunları yazalım. Hissenin yukarıda görebileceği dirençleri yirmi sekiz sıfır üç. Bu yirmi sekiz sıfır üçü kırması halinde yukarıda otuz otuz altıyı yakın zaman için test edebilir. Aşağıdaki destekleri ise yirmi beş altmış beş. E, buranın kırılması halinde yirmi dört on biri test edebilir arkadaşlar. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.